Türkiye 200 yıla yaklaşan demokrasi birikim ve tarihinde 75 yıllık çok partili siyasi hayatımızda eşine emsaline rastlanmamış günlerden geçmektedir. İktidarın saray rejimini ayakta tutabilmek için demokratik ve hukuki tüm kural ve teamülleri askıya alan yaklaşımı Türk demokrasisinde ağır yaralar açmaktadır. Biliyorsunuz, siyaset yapmak bir anayasal haktır. Bu hakkın gaspı da doğaldır ki anayasal bir suçtur. İktidarın son dönemde attığı adımlar, özellikle Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili yürüttüğü süreçler ülkemizde toplumsal tansiyonu ziyadesiyle yükseltmektedir. Böylesi bir tansiyonun ne iktidara ne de siyasetimize bir faydası olmayacağı gibi vereceği zararın boyutları da tahmin edilemez seviyelere ulaşabilir. Biz İYİ Parti olarak öncelikle iktidarı, ardından da toplumun tüm kesimlerini gerginliği ortadan kaldıracak bir dil ve söyleme, devletimizin tüm kurumlarını da hukuk içinde kalarak ve demokratik haklara saygı göstererek görev yapmaya çağırıyoruz. Şu bir gerçektir ki milletimiz arasına nifak sokabilecek, bu yanıyla da ülkemizde yeni hasarlara neden olabilecek bu tansiyonu düşürmek öncelikle Türkiye'yi yönetenlerin ya da yönettiğini zannedenlerin görevidir. Devlet gücünü kullanarak hukuki vesayet görüntüsü veren bazı uygulamalarla siyaseti dizayn etmeye kalkmak Türkiye'ye yapılacak en büyük kötülüktür. Bir toplum bu kadar yüksek bir gerginliği uzun süre taşıyamaz. Biz her zaman olduğu gibi hakkı, hukuku ve demokrasiyi savunuyoruz. Bu duruşumuzla da bu gerginliğin tüm taraflarını daha dikkatli, sağduyulu ve gerginliği azaltacak adımlar atmaya davet ediyoruz.